Tabii ki. Kocan Kadar Konuş, Şebnem Burcuoğlu'nun geçtiğimiz sene en çok satan kitaplar listesinde uzun zaman üst sıralarda yer alan bir kitabından birebir uyarlaması. Efsun Ezgi Mola canlandırdığı karakter ise 30'lu yaşlarında ve çevresinin baskısıyla kendisini bir anda aslında çok da ilgisinin olmadığı bir evlilik serüvenin içerisinde buluyor. Aslında daha detaylarını Ezgi çok daha güzel anlatır ama eğlenceli, ailece herkesin çok gelip keyif alabileceği, bizim çekerken çok eğlendiğimiz, inşallah seyredenlerin de eğleneceği bir film.
30 yaşlarında bir yayın evinde çalışıyorum Efsun olarak. Tam da işte bu yaş dönemindeyken ailenin hanımları artık yok mu hayatında birisi, evlenmeyi düşünmüyor musun, çocuk da mı yapmayacaksın gibi çok kadınca beklentiler içine girmeye başlıyorlar. Ve bir takım taktiklerle Efsun'u değiştirmeye, başka bir şeye dönüştürmeye çalışıyorlar aslında. Tam da bu maceraya girişirken lisede aşık olduğu ve galiba başka da kimseye böyle aşık olmadım dediği Sinan'la karşılaşıyor Efsun. Sonrasında da birlikte yaşadıkları maceraları izliyoruz.
Sinan devam eder değil mi?
<laughs>
Öncesinde flashbacklere döndüğümüz zaman da işte lise zamanları, liseli aşıklar, temiz, saf, hiç taktik olmadan oldukları gibi arkadaşlıklarını ve ilişkilerini yaşayan iki insan. Sonrasında da aslında benim beklentim aynı kaldığımız yerden devam edeceğimizi düşünüyor olmam. Yaptığım yanlış aslında. <laughs> Sonrasında tabii Efsun'un dönüşümüyle beraber işin komedisi. Filmde ben filmi inan çok beğendim. Komedi var, romantizm var, aşk var, her şey var filmde. Hayatın içerisinde ne varsa bu filmde var. Bir aşkın içerisinde olan her şey var. Detaylar hem yönetmen hem Ezgi detayları çok iyi koymuşlar filmin içerisine. Ben herkesin filmi çok beğeneceğine inanıyorum. Çok eğlenceli. Bir de türünde romantik komedi türünde çok fazla film olmuyor böyle. Yine o da yönetmenimiz Kıvanç Baruönü'nün başarısıyla Türkiye'de biraz da olsa bir milat oluşturabilecek tarzda bir çekim tekniğiyle beraber güzel bir film oldu. İnşallah seyircisi de bol ve eğlenceli olur.
Çok güzel tabii ki. Şimdi insan, biz bir şey hazırlıyoruz ama en güzel tarafı o hazırladığımız şeyi sunarken hani buna talep gösteren, merak eden, ben de görmek istiyorum, ben de bunun tadına bakmak istiyorum diyen insanlarla birlikte ancak keyfi çıkıyor. Bu paylaştıkça güzelleşen bir şey. Biz de böyle bir kalabalıkla karşılaştığımızda motivasyonumuz yükseliyor. Ne güzel bizi bekleyen birileri var burada ve hep birlikte onlarla bu mutluluğu paylaşacağız diye daha da heyecanlanıyoruz. O yüzden de hani birbirimize böyle bir bakıp bayağı hani ne güzel hani dedik.
Bu arada bizim için şöyle bir heyecanı da var. Tabii ki İstanbul'da galamız yapıldı ama gala davetlerle seyrettik. Çoğu tanıdığımız arkadaşlarımız, bu sektörden insanlardı. Burada ilk defa seyirciyle, gerçek sahibiyle buluşacak film. Onlarla seyrediyor olacağız. Bizim için de o bakımdan da çok heyecanlı. Bir önemli şey ise bizim adımıza filmi seyrettikten sonra daha rahat anlatacaktır bunlar ama biz aslında İzmir'e hikayenin gerçek kahramanlarının mekanına geldik. Çünkü ailemiz İzmirli. İzmir'in neşesi, sıcaklığı, kahkahası, coşkusu film içerisinde var. İzmirli bir ailenin hikayesi bu tabii ki. O yüzden İzmir'e ait çok tatlı dokunuşlar var. İnşallah İzmirliler severler.
Yapıp İzmir'e kazandıran Cinemaximum'a. Teşekkürler Cinemaximum. Optimum yak yak bütün salon flaşları yaksın. Efendim, hazırsanız flaşları herkes yak, flaşları yakmayan haylaz yaramaz.